Merhaba arkadaşlar, ben tuval aldım. Annem resmini çizdi. Şöyle bir size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Boyalarımı da isterseniz görmek istersiniz. Şöyle yakından göstereyim. Rengarenk boyalarım. Bir de e, karışmasın diye e, fır, fırçalar aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyorum.
Hangi renk kullanacaksın ilk olarak?
İlk olarak bana şey lazım, sarı.
Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar batırdım.
Bol bol sürebilirsin. Bir sürü boyan var. Bak fırçanı böyle tutabilirsin anneciğim. Bana ver. Bak. Gördün mü elimde nasıl tutuyorum?
Hı hı.
Bak böyle daha kolay boyuyorsun. Bir de fırçanı bu şekilde ucuna batırabilirsin. Sadece fırça kısmını. Kelebeğini boyarken ona da bir isim takmak ister misin?
İsterim.
Ne olabilir mesela bunun adı?
İlk önce bunu yapayım ben.
Peki.
En güzel yapanı e, ödül, tamam mı?
Ödül ne olacak mesela?
Ödül e, hani şey tatile gittiğimiz bir tane oyuncak vardı ya, o ödül olsun işte.
Nasıl bir oyuncaktı o?
Tamam. Göstereceğim, bu bitsin.
Peki tamam.
Bir türlü bitiremedim.
Güzel oldu sarı renk.
Böyle çok... Evet.
Biraz da ben boyayabilir miyim? Çok heveslendim. Hı?
Ee, yarın alırız, tamam mı? Tamam.
Başka alırız bana.
Tamam. Sonra sen de video çekeriz, tamam mı?
Olur.
Bir gün sen de yapmış olursun.
Peki tamam.
Arkadaşlar anneme de e, yaptıracağım. Şu an annem çok mutlu oluyor.
Evet. Sen boyarken çok güzel oluyor. Hevesleniyorum ben de.
Annem şu an hevesleniyor. Heveslenmek demek çok güzel yapıyorum ben de demek, değil mi?
<laughs> Galiba öyle anneciğim.
Ama biraz taşırıyorum.
Olsun.
Evet olsun.
Bak bir kere fırçanı bana verir misin? Boyayı nasıl alacağını göstereyim.
He tamam.
Böyle. Gördün mü?
Tamam.
Ucuyla alırsan böyle batırmana gerek kalmaz. Bir de güzel tut fırçanı. Nasıl tutuyorduk fırçamızı?
Kalem gibi.
Evet anneciğim.
Ve kaşık. Kaşığı da, değil mi?
Kelebeğin bir kanadı bitti neredeyse.
Neredeyse çok az kaldı.
Evet. Diğer kanadını ne renk boyamak istiyorsun?
Zira kanadını şeyle kırmızı alayım.
Yine sarı kırmızı mı yapıyoruz?
Hı hı.
<laughs> Büyük fırçalardan alsana tatlım, daha kolay boyarsın.
Hangisini alayım? Bunu mu alayım?
Onun ucu çok ince, zor boyarsın. Evet, o olabilir.
Şu.
O da olabilir, evet.
Çok güzel batırıyorum.
Tamam. Biraz bunu böyle çekelim istersen. Bu tarafı gelsin sana doğru. Heh.
Ben de kıyayım.
Sen böyle durabilirsin. Fırçan düşecek, dikkat et. Aferin sana.
Bir şey olmaz değil mi?
Yine biraz çok batırdın.
Ama bir şey olmaz.
Olsun anneciğim.
Yanlışlıkla.
Öyle batırırsan fırçanın o uç kısmına gelmez. Diğer tarafa gelir. O da boyanı ziyan ettirir sana. Hı, öyle al. Aferin. Babası bak kelebeğimize ne renk oldu?
Çok güzel.
Yine sarı kırmızı. Acaba ortasını ne renk boyayacak merak ediyorum.
Ortasını da şey turuncu boyayacağım.
Turuncu mu?
Hı hı.
Bak bakalım turuncu renk var mı orada?
Hı. Ama sarı kırmızıyı karıştırın.
Turuncu olsun. Öyle mi yapalım?
Evet öyle yapacağım. Ama öyle de boyalarla olur değil mi?
Olur tabii ki. Ben sana onu karıştırman için bir kap mı ayarlayayım o zaman? Ya da farklı bir renk de kullanabilirsin.
Evet.
Bak orada yeşil var.
Yok yok. Ee, bana kova getirin onun için, tamam mı?
Tamam. Ben gideyim getireyim. Sen kalan kısmı tamamla.
Tamam. Annem kova getirmeye gitti. Bu arada babam e, gözlerini bozduracak diye istiyor. Şu an telefona bakıyor.
Miracığım bak. Bunu da birleştirebilirsin boyalarını. Karıştırabilirsin bunda.
En ortada karıştıracağım, tamam mı?
Hı hı. Bir de bak senin için turuncu renk de buldum. Karıştırmak istemezsen direkt bunu kullanabilirsin.
Tamam. Direkt bunu kullanayım.
Bunu mu kullanacaksın direkt?
Hı hı.
Tamam. Ben sana açayım o zaman.
Heyecanlandın mı?
Ben mi?
Evet. Bunu yapmak için. Çağrı.
Heyecanlandım tabii ki.
İstersen deneyebilirsin.
Hı? Dur elim boya oldu. Temizleyeyim elimi.
Anne, ben kırmızıyı bitirdim.
Efendim?
Turuncuyu yapsan.
Ben mi yapacağım?
Tamam. Evet. Ama hepsini bitirme, tamam mı?
Birazcık boyayayım, sen devam et, tamam mı?
Tamam.
Benim için fırça seçer misin peki?
Senin için fırça bu.
O mu olsun?
Evet.
Tamam. Ver bakalım.
Ben değişik fırça çektim.
Burayı boyuyorum değil mi?
Evet, tam ortayı boya. Çok güzel.
Evet, çok eğlenceli. Ve insana çok güzel stres attırıyor.
Bakayım.
Kalbime mi bakıyorsun?
Hı hı.
Stres ne demek?
Stres kalbimiz gupluyor. Sunlight, e, sunlight ne demek? Çok güzel demek. Yeter bu kadar şimdi.
Al sen devam et.
Çok boyadım.
Çok güzel bir kelebek oluyor. Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Mesela şu kalan boş yerler var ya.
Tamam.
Oralara da mesela e, bir tane fırçayla her renkten böyle pom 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 yapalım mı?
Oraya sen boya.
Tamam. Şu fırça olabilir mesela. Bak bu fırçayla.
Tamam.
Mesela yeşil kullanabilirim. Ne dersin?
E, e, yeşil kullanma, ben yapayım.
Yeşil yapıp böyle böyle.
Ben yapayım, tamam.
Peki tamam.
Yarın sen yaparsın.
Tamam. Bir de bunun kafası da var. Bak kafasını da boyayacağız.
Tamam. Emir sakın görmemesi lazım değil mi?
Görebilir anneciğim.
Bunu yap. Video çekmede değil ama, tamam.
Tamam anneciğim.
Yan, yürüyorum ben.
Çok güzel oldu. Kafasını hangi renk yapacağız?
Ben biliyorum bunu.
Bak mor var, pembe var, kahverengi. Açayım mı senin için?
İkisini de aç moru. Ee, şey pembeyi bu küçük şeyleri boyayacağım. Moru da böyle şey boyayacağım.
Tamam.
Uf, bu bana
Bununla pompon yapacağız. Bunu bence alma. En sonunu kullanırsın. Bak bu fırçayla boyayabilirsin kafasını.
kötü.
Tamam.
Ee, şunu alayım.
Olur.
Bir iki olacak.
Pembenin rengi de çok güzelmiş değil mi?
Şimdi hangi renk? Hangi renk kullanıyorsun?
Mor. İngilizce, İngiliz, İngilizce. De hmm, dur bir düşüneyim.
Düşün bakalım. İngilizce'de mor renk ne demekti?
Pink.
Pink. Pink.
Pink, pink bu.
Pink pembe, evet. Mor.
Moru bir düşüneyim.
Ne düşün bakalım. P ile başlıyor.
Purple.
Purple. Evet.
Şey olmaz, yanlış oldu.
Hı hı, olsun.
Ama ama çok kutu
Yo, daha güzel. Yay onu şimdi. Ben buraya ismini yazmak için keçeli kalem getireyim mi?
geçir.
Rüya yazalım.
Tamam. Rüya yapmıştı. Bir de rüya yaz. Buraya rüya yazsın.
Tahta kalem getirdim. Şimdi pompon böyle böyle yapmaya başlayalım mı?
Tamam, pompon.
Tamam.
Pompondan alın.
Sen hangi fırçayı alıyordun?
Şu fırçayı alıyorum. Bu.
Bakayım.
Dur bir dakika.
Tamam.
Şuraları da boyayalım. İlk önce ism, ismimi yazayım.
İsmi en son yazacağız. Tamamen bittikten sonra.
Boyanın üstüne yazarım.
Buraya yazacağız.
Tamam mı? Boyanın üstüne yazarım.
Tablonun burasına yazılır ama.
E, boya, boyanın üstüne yazacağız.
Tamam, boyadıktan sonra yazacağız. Evet.
E hangi boyayı kullanayım?
Şimdi ben de bunu alayım. Renk renk de yap.
Anne ben onu yapacağım.
Tamam, onu bana verebilirsin o zaman. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kanatlarına da siyah böyle boyayla benek yapalım mı?
E, bununla mı?
Hmm, hangisiyle olabilir?
O, o bir o küçük.
Aa, yapabilirsin. Olmazsa şey yaparım. Silerim peçeteyle, ıslak mendille. Tekrar kullanırız bunları, olur mu?
Olur.
Tamam.
Ama bak ben bununla yapacağım. Bunu yapacağım.
Tamam. Ben de bunu sileyim, bununla yapalım.
Şimdi gerek yok. Bun, bunları mı?
Hı. Bak. Böyle.
Hmm, siyah olmadı. Başka bak burada siyah var. Bu siyahı deneyelim mi bir?
Tamam dene.
Şunu açayım.
Oo, o çok temizmiş.
Heh, gel al bakalım şimdi.
Oldu.
Bak.
Ben sarı yapayım.
Çok güzel oluyor. Tamam, yapabilirsin.
Ben sarı.
Sen otur, ben sana boyayı getireyim böyle. Çok güzel oldu. Çok zevkli. Yeterli mi acaba bu kadar?
Ortayı da yapacağız.
Ortaya yapmayalım.
Yapacağız. O zaman ortaya çizgiler yapalım.
Orta, ortada benek olmaz ki. Nasıl çizgi?
Böyle.
Böyle böyle mi? Yap bakalım. Dur, olmadı boya. Hı. En son kuyruk kısmına da yap istersen. Tamam, çok kalınlaştırıyorsun öyle. Çok güzel oldu.
Şey yapalım orta şeyi. Çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi nerede fırçalarımız? Burada. Bak buralarına da renk, mesela yeşil renkle hep böyle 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 yapalım. Hani çiçekler arasındaymış gibi olur hem, biliyor musun?
E dur.
Bak burada da yeşil var.
Değiştirdim.
Sen bu yeşili kullan. Ben de bu yeşili kullanayım. Bak bu şekilde. Rüya bak.
Şöyle.
Böyle. Evet.
Sonra boyayacağız böyle değil mi?
Böyle böyle de yapabilirsin bak.
Yok yapmayalım.
Dal gibi olur işte. Hı? Bak böyle böyle. Bak gördün mü Rüya? Sanki S harfi çizermiş gibi. Nasıl?
Çok iyi.
Bak böyle tamamen boyayınca da çok güzel oluyormuş. İsmini sen mi yazacaksın, ben mi yazayım?
Ben.
Çok güzel oldu.
Anne, değiştirelim mi kalemlerimizi bunları?
Efendim. Al bakalım. Kalem değil. Neydi bunun adı?
Fırça.
Evet. Hı. Çok güzel oluyor. İyice boya bakalım. Ben de yayabilirim istersen.
Tamam.
Dur. Bak kelebeğin kanadına getiriyorsun ama dikkatli ol, tamam mı? Tamam, burası oldu.
Daha şurada var.
Hı.
Şimdi de alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Paylaşmak güzeldir değil mi?
Kesinlikle. Hem de çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Paylaşma. Birlikte yapınca da güzel oluyor.
Ve çok güzel yapılıyor.
Evet. Yeşil böyle boyayınca daha güzel oldu bence. Sence?
Ee, biraz diğer yanın buraya da mavi boyasak olur mu?
Ama yeşil boyadık bir kere burayı.
Yok, mavi boyayalım ya, mavi. Ben şunu Hı.
Rüya, bence mavi boyamayalım anneciğim.
Ama
Şurayı tamamlayalım. Tamam mı kızım?
olmaz ki öyle. İstediğim tamam.
Rüyacığım lütfen. Bence bununla devam edelim. Teşekkür ederim anneciğim.
O zaman benim istediklerimi yap. Ama şey yok. Yerim zaten çikolata değil mi? O yok.
Evet. Bugünkü çikolata hakkını bitirdin Rüyacığım sen.
Yarın niye bitirmedim değil mi?
Yarın olmadan bir şey söyleyemem.
Yarın. Niye bana bir şey Hani ben yapacaktım onu ya.
Evet.
Dur.
Tamam, yap tatlım.
Şu benekler kalmış. Onları da yapayım.
Evet. Şimdi
İsmi.
tabloyu ismi kuruması lazım ama tatlım. İsmini en son yaparsın. Olur mu?
Niye?
Çünkü kurumadan yazarsan kötü olur.
Tamam.
Kalem yazmayabilir yani.
Ben ne yapacağım?
Ah. Diğer kulağının orayı da sen yapabilirsin. Öyle değil tatlım. Bak mora geldi. Dikkatli ol. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Tablonu arkadaşlarına göster bakalım. Dur. Bak fırça buraya geldi. Göster bakalım arkadaşlarına tabloyu. Evet. Tablomuzu bitirdik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar son görüşürüz.
Şimdi biz onu kurumaya bırakıyoruz. Getir masaya koy. Arkadaşlarına el salla bakalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın yine. Görüşürüz.